Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Survivor All Star iki bin yirmi iki yarışmasının yankıları henüz devam ediyor. Önceki gün Adem Kılıçcı ile finale kalan Nisa Bölükbaşı, şampiyonluk koltuğuna oturdu. Yarı final koltuğunda elenen Batuhan Karacakaya ise gündeme bomba gibi düştü. Batuhan'ın annesi oğlunun hakkının yendiğine dair iddialarda bulunca Acun Ilıcalı bu iddialara çok sert çıkmış, "Namusumuza dil uzatanı affetmem" demişti. Batuhan Karacakaya'nın annesiyle Acun Ilıcalı'nın kavgasına Melisa Karacakaya da dahil oldu. Batuhan Karacakaya'nın kardeşi, Nisa Bölükbaşı'na gönderme yaparak bomba bir paylaşımda bulundu. İşte o paylaşım. Survivor All Star iki bin yirmi iki yarışmasının önceki gün İstanbul'da gerçekleşen büyük finalinde şampiyon belli oldu. Nisa'nın şampiyon olması sosyal medya kullanıcılarını ikiye böldü. Nisa'nın, "Uykum var" diyerek oyunlara çıkmamasını hatırlatan birçok kullanıcı, "Yatarak şampiyonluk olmaz, bu haksızlık" dedi. Batuhan Karacakaya'nın annesi Gülhayat Karacakaya, "Oğlumun hakkı yenmişti" diyerek gündem yarattı. Batuhan Karacakaya'nın annesine yanıt veren Acun Ilıcalı, "Oğlu şampiyon olmadığı zaman biz suçlu oluyoruz. Oğlu kazanamadığı zaman prodüksiyon suçlu, panorama suçlu. Bütün ihale de bize kalıyor. Herhalde şunu hiç düşünmüyor ki bizim kimden ne çıkarımız olabilir," dedi. Bu kez Batuhan Karacakaya'nın kardeşi Melisa Karacakaya isyan etti. Melisa Karacakaya açıklamasında, "Üzüldüğüm tek şey keşke abim bu kadar emek vermeseydi, o da yatsaydı. Oy atan, destek olan herkesten Allah razı olsun," ifadelerine yer verdi. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.